Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Ve bugün yapacağım açılımda da önce aklınızdaki kişinin bilinçaltına bakacağım. Sonrasında da bu kişide aşka dair, size dair neler var? Yani sizin aşkınız ona nasıl yansıyor, nasıl hissettiriyor? Birazcık buna bakmaya çalışacağım. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum sizlerin adına arkadaşlar. Evet, isterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle bilinçaltına bakacağım. Bilinçaltında neler var sizden sakladığı, söyleyemediği, açılamadığı. Sonrasında da arkadaşlar aşka dair, size dair kalbinde neler var? Siz onda nasıl bir yansıma oluşturuyorsunuz? Buna bakmaya çalışacağım. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi şu anda bilinçaltında ona karşı hangi duygular var? Bir söyle bakalım. Hangi duygular var? Evet, özlemek dedi. İlk olarak özlemle açtı arkadaşlar. Çok özledim diyor. Özlemek. Çocuk dedi. Çocuk dedi. Bir çocuğunuz olabilir arkadaşlar. Çocukla ilgili gündemler olabilir. Ya da burada çocuk tabii ki yeniden başlangıcı da ifade edebilir. Bir bakalım. Acaba kişi tam olarak neler söylemek istiyor? Evet. Şimdi aklınızdaki kişi dediğim gibi eşiniz olabilir arkadaşlar. Burada çocuk konuları varsa biraz böyle çocuk konularıyla ilgili yapamadığı konulardan dolayı, alamadığı sorumluluklardan dolayı ve süreci iyi bir şekilde idare ettiremediğinden dolayı arkadaşlar burada kişide bir e, ne diyeyim mutsuzluk söz konusu. Yani açıkçası hem çocuğunu çok özlüyor hem sizi çok özlüyor. Eğer bir çocuk meselesi yok diyorsanız arkadaşlar e, burada kişi e, aslında e, sizden, e, sizden medeni durumunu saklamış olabilir. Şu anda bu durumla ilgili çok yoğun endişeleri var. Yani kuvvetle muhtemel bu aklınızdaki kişi arkadaşlar bir baba ve e, bir çocuk sahibi. E, burada medeni durumunu sizden sakladığı için, daha doğrusu size yalan söylediği için arkadaşlar e, büyük bir e, ne diyeyim e, korku var, endişe var e, ve belki de şu anda sizden kaçıyor olabilir arkadaşlar. Yani bir kaçış duygusu içinde de şu anda. Bu kaçışı da bir değişim ve dönüşüm yapabilmek adına yapıyor. Yani belki bu konuyu size açıklayabilmek niyetinde, nasıl açıklayabileceğini düşünemiyor. Bunun içinde bir çözüm yolu buluyor ve bu yüzden de hani sanki bir şeylerden kaçışta bulmuş e, e, ne diyelim çözümü. E, uzakta olduğunda belki bir şeylere daha iyi çözüm bulacağını hissediyor. Ve bu yüzden de böyle bir uzaklaşma durumu var. Yani şu anda ayrı şehirlerde olabilirsiniz. Kişi belki sizin bulunduğunuz yerden farklı bir yere geçmiş olabilir. Ya da uzun süredir görüşmüyor olabilirsiniz. Ya da kişi bir var bir yoktur. İşte bunların sebebi aslında kişinin zihnini toplayıp çok daha net bir şekilde bir şeyleri size açıklama isteği olabilir. Ha, bunlar dışında bir diğer senaryoda şu olabilir. Eğer aklınızdaki kişi arkadaşlar E, sizin gibi, yani sizinle aynı medeni duruma sahip biri ise, işte hiç evlenmemiş biri ise mesela, burada kişinin evlenmek, baba olmak, çocuk sahibi olmak, bunlara karşı çok yoğun bir özlemi var arkadaşlar. Yani belki bilinçaltında, e, yani belki bilinçaltında evet bunları düşünüyor. Ama size belki de hani bunları hiç istemediğini, işte ne bileyim e, uzun süreli ilişkiye karşı olduğunu, belki aklından hiç evlilik geçmediğini söylüyor olabilir. Ama bilinçaltında kesinlikle bu kişinin evlenmek, baba olmak, yuva kurmak ve çocuk sahibi olmakla ilgili çok yoğun özlemleri var açıkçası. Ee, ve bu şekilde de yorumlayabilirim arkadaşlar. Şu anda birazcık kendini yalnız hissediyor. Ee, yalnız hissediyor. Ee, bu yalnızlık duygusu kimi zaman ona iyi geliyor ama kimi zaman da çok büyük kaygılara sebep oluyor. Yani acaba e, etrafımda bana değer veren insanlar yok mu? Ya da ilelebet hayatım bu şekilde yalnızlık içinde mi geçecek şeklinde kendini çok fazla sorguluyor. Ee, bir yandan en büyük destekçisi annesi. Ee, yani yuvasında kendini iyi hissediyor arkadaşlar. Yani anne bu kişi için çok önemli bir e, etken, onu söyleyeyim. Yani çok önemli biri hayatında. E, ve belki de hayatında yaptığı her şeyi annesine göre de ayarlıyor olabilir. E, burada yuvasına, annesine e, çok bağlı birini görmekteyim. E, ve şu anda tamamıyla onlarla bağlarını güçlendirmiş durumda. E, ama dediğim gibi çoğu zaman e, yalnız kalmayı tercih ediyor. Bu yalnızlık ona iyi geliyor belli bir oranda ama belli bir süre sonra da diyor ki yani kendi ailem gibi bir yuvam olmayacak mı? Benim de bu ailem gibi mutlu bir e, hayatım olmayacak mı şeklinde. Aslında ikili ilişkilerle ilgili çok fazla kafa yorduğu e, ve bu konuda gerçekten hani kendini zorladığı, değişip dönüşüme e, zorlamaya çalıştığı, kelebek misali e, değişime zorladığı bir süreç e, içerisinde arkadaşlar. Böyle bir bilinçaltı durumu var. Peki o zaman ben şimdi bir de size karşı ve aşka karşı bakış açısına bakmak istiyorum. Yani sizin aşkınız acaba onda ne gibi bir duyguya sebebiyet veriyor? Olumlu mu, olumsuz mu? Biraz da bunlara bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, bu kişi sana hangi duyguları çağrıştırıyor aşk konusunda? Bir söyler misin? Aşkla ilgili hangi duyguları çağrıştırıyor? Evet, bir bakalım arkadaşlar. Hmm.
Şimdi arkadaşlar yazdan bu yana, yazdan bu yana aranızda, aranızda e, bir küskünlük ya da böyle gelgitli bir ilişki olma ihtimali çok yüksek gibi gözüküyor. Ya da bu kişi hani yazdan önce e, çok olumlu, çok pozitif biriyken e, bu mevsimden itibaren yaz aylarından bu yana sanki çok daha karamsar, sanki ilişkinizle ilgili sürekli eleştiren taraf, sürekli olumsuz yönlere takılan taraf gibi geldi bana. Yani size karşı duyguları yok değil ve tabii ki sizinle yaşadığı güzel anlar da var. Bunlar da aklında ama sanki yaz aylarıyla birlikte bu kişide büyük bir değişim meydana gelmiş gibi gözüküyor. Yani o öncesindeki pozitif insan gitmiş de yerine çok daha böyle karamsar, ne bileyim her şeye bir kulp bulan, sürekli sizi başkalarıyla karşılaştıran, hem sizi hem ilişkinizi sürekli böyle eleştirel, nostaljik takılan, geçmişe çok bağlı bir şekilde yaşayan, belki önceki ilişkilerine takılı kalan ya da önceden aranızda yaşanan bir takım sorunları sürekli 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 göz önüne getiren, hani sürekli konuşma ihtiyacı içinde olan böyle takıntılı bir insan haline gelmiş olabilir arkadaşlar. Burada yaz mevsimini söylüyor. Yani yaz mevsiminden önce çok daha farklı biriymiş sanki ve bu mevsimden sonra, yaz aylarından sonra bu kişinin değiştiğini, çok daha içine kapanık, çok daha ilişkinize dair karamsar olduğunu, karamsar cümleler, karamsar ifadeler kurduğunu ve bir şekilde sizi de etkilediğini görmekteyim arkadaşlar. Çok yoğun bir şekilde bir karşılaştırma içinde e, acımasızca eleştiriler yapıyor olabilir size ve hatta belki de ilişkinizi bitirme noktasına getirmiş olabilir. Ya da sizin bu ilişkiyi bitirmeniz adına sanki böyle bir şeyleri zorluyor gibi arkadaşlar. Ee, ve onun dışında, onun dışında bu kişi şu anda arkadaşlar aşka dair sizinle ilgili e, çok fazla düşünüyor. Aslında bakın ermiş kartıyla birlikte bu kişinin e, bu aralar sosyal hayatının azaldığını, çok fazla içine döndüğünü, çok derin düşüncelerde olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle kendi önünü aydınlatmak istiyor. Yani bu kişinin engellerinin ne olduğunu siz biliyorsunuz arkadaşlar. Demek ki bu engeller kişi için şu anda öteleyemeyeceği bir noktaya gelmiş ve bu yüzden de diyor ki ilişkimize bir takım etkileri oluyor bu benim yaşadığım sorunların, bu karamsarlık noktalarımın. O yüzden de ben bir şeyleri açığa kavuşturmak, bir şeyleri aydınlatmak ve çözmek niyetindeyim. Ama bunları çok ani bir şekilde, çok hızlı bir şekilde değil, bilgece ve sağlam adımlarla aldığım kararlarla yapmak istiyorum diyor. Ve bu yüzden de arkadaşlar bu kişi şu anda sizinle tamamlanma sürecini dondurmuş gibi geliyor bana. Yani evet sizinle bir tamamlanma ihtiyacı var belki ama bir yandan da süreci durdurmuş gibi. Ee, dediğim gibi özellikle yaz aylarından bu yana bir karamsarlık ve şu anda da anın enerjisinde sanki böyle tamamlanmak adına bir şeyleri bekletiyor. Ne bileyim buluşmak istiyorsunuz, bunu erteliyor. Ya da e hadi evlenelim diyorsunuz, zamanı değil diyor. Yani bir şekilde bu kişinin e, Bir şeyleri ağırdan aldığını, yavaş ilerlettiğini ve sizin bu tamamlanma sürecinizin sizin istediğiniz hızla çok böyle hızlı ve seri bir şekilde değil de çok ağır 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 ilerlediğini, hatta bazılarınız için durma noktasına geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, bunda biraz da kişinin kendi e, gizemli yapısı da etkili olmuş tabii ki. Yani bu kişi size karşı çok e, açık, açık biri desem yalan olur arkadaşlar. İnanılmaz derecede gizemli olmayı seven, kafanıza soru işaretleri yaratmayı seven biri. Ee, ve açıkçası e, sizinle olan diyaloğunda da her şeyin kendi kontrolü altında gitmesini isteyen biri. Yani diyor ki benim hakimiyetimde olmalı her şey. Benim haberim olmadan hiçbir şey olmamalı. Bana söylemeden hiçbir adım atmamalısın ve ben her şeyi bilmeliyim diyen, e, sürekli böyle kontrolcü yönü ön planda olan ve sürekli kendi alanını, kendi sınırını korumaya çalışan biri var arkadaşlar. Her şeyini size açık etmiyor. Ama buna rağmen sizden beklentileri çok fazla. Sürekli benim dediğim şekilde hareket edeceksin. Benim kontrolüm altında olacaksın. Her şeyi bana haber vereceksin diyor. Ee, ama bir yandan da belki sizin ondan beklentilerinize karşılık olarak sürekli kendini savunuyor. Ee, yaptığı hataları görmezliğe geliyor. Ben haklıyım şeklinde sürekli gardını size alıyor olabilir arkadaşlar. Ve açıkçası uzun süredir evlilik bekleyen, ciddi ilişki bekleyen ve bir tamamlanma bekleyen arkadaşlarımız için bunun sürekli bir bariyere uğradığını, sürekli bir duvara, sert duvara çarptığını söyleyebilirim. Yani bu kişinin şu anda aslında eğer böyle yapmıyorsa bile bu kişinin amacı e, ciddi ilişkiye giden e, adımların önünü kesmek arkadaşlar. Burada size bir engel koyma durumu da olabilir tabii ki. Böyle bir engel koymuş olabilir ya da böyle bir niyette olabilir şu anda. Çünkü dediğim gibi bu kişi şu anda ilişkinin akış içerisinde ilerlemesini istemiyor. Yani burada bir durdurma niyeti söz konusu arkadaşlar. Ee, durdurma niyeti, kendini çok fazla açık etmeme, gizli kapaklı şeyler yapma, birazcık bu enerjilerde. Ve diyor ki e, ilişkinin bu ciddiyete varmasını şu anda istemiyorum. E, ya da ilişkinin hani uzun ciddiyet dolu bir ilişki olmasını istemiyorum. Biraz daha yüzeyde tutulan, biraz daha böyle gelgeç bir ilişki havasında, işte keyif aldığım, zevk aldığım ve ben nasıl istersem o şekilde kontrol edip yönlendirdiğim bir ilişki olmasını istiyorum diyor arkadaşlar. Ve bu kişi ilişkide çok fazla tembellik çalıştırıyor. Bakın tembellik çalıştırıyor derken işte çok fazla aramıyordur. Sürekli siz arıyorsunuzdur. Ne bileyim buluşalım diyorsunuzdur. İşte sürekli erteliyordur. Ee, bir şekilde burada bir tembellik enerjisi var. Yani sanki bu kişi ilişki adına bir şeyler yapma e, niyetinde değil gibi. Hani çok aktif değil ya da yapıyorsa bile hani isteksiz isteksiz yapıyordur. Bunu siz anlıyorsunuzdur ondan. Ee, burada sizin tarafınızdan ona bir zorlama oluyordur büyük ihtimalle. Dediğim gibi kişide tam bir e, tembellik enerjisi ve bir şeyleri dondurma, yavaşlatma enerjisi söz konusu arkadaşlar. Ve bu yüzden de şu anda siz sürekli aynı akışları yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani sürekli aynı kısır döngü içinde kaldığınızı düşünmekteyim ben.
E, ve bu böyle bir döngü gibi sürekli e, devam ediyor. Çünkü kişinin zaten yapmak istediği şey de bu. Sürekli aynı kısır döngü içinde kafanızı karıştırmak, kafanızda soru işaretleri oluşturmak e, ve e, aslında belli bir süre sonra da arkadaşlar bu kişinin e, bu ilişkiyi salacağını da söyleyebilirim. Yani salacak derken bir şekilde bu ilişkiyi hani tamamıyla bırakacağını, tamamıyla e, ne diyeyim e, işte ayrılma noktası olabilir bu. Umursamama olabilir. Hiçbir şekilde sizinle ilgili hiçbir şey duymamak, e, işte aramalara, mesajlara cevap vermemek olabilir. Yani her şekilde bunu düşünebilirsiniz. Yani burada tamamıyla bir bırakma durumuna kadar da varacak gibi gözüküyor olay. Dolayısıyla bu şekilde gözüküyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar, bu kişi şu anda ciddi bir ilişki önünde e, duruyor. Yani ciddi bir ilişki yaşama niyetinde değil. Sadece anını değerlendiriyor. E, yani yazdan önceki haliyle şimdiki hali bayağı bir değişmiş olarak gözüküyor bu kişinin. Evet. Peki bu da şu anda sizinle olan ilişkisine bakış açısıydı arkadaşlar. Peki Rumi'den bu açılıma uygun bir cümle almak istiyorum. Bakalım ne olacak bu? Dinarların altılısı geldi arkadaşlar. Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır dedi. Evet, yani malda mülkte değil her şey. Her şey aslında bizim maneviyatımızda. Her şey bizim sevdiklerimizde saklı arkadaşlar. O yüzden de hani her şeyi maddeyle ölçmeyelim. Aslında burada en önemli mesaj bu. Çünkü hiçbir duyguyu maddiyatla, parayla satın alamıyorsunuz. Dolayısıyla sevdiklerimizin sadakası aslında bizim için en güzel hediyedir, en güzel varlıktır ve maldır. Bunu söyleyebilirim. Aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Çok güzel bir mesajdı. Ve bir olumlama seçmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Bayağı da uzun bir olumlama çıktı. Bakalım ne söylüyor? Şöyle göstereyim. Evet. Niyetlerim saf ve temiz. Net olarak başladım bu yola çıkarken. Kesin ve keskinim, inanıyorum ve yaşamı seviyorum. Her şey iyiliğim için, her şey tam da olması gerektiği gibi. Kendimle gurur duyuyorum. Bugüne kadar çok şeyler başardım ve yine yapabilirim. Ben kendi adıma bir uyanışın içindeyim. Güç tam içimde. Ben özelim. Nefes alabiliyorum, buradayım ve hayat benim için üretmeye hazır. Tüm enerjilerle bağ kurmak adına telkinlerle yola çıktım. En yüksek frekansla işbirliğim sürüyor. Niyetle yola çıktım, eminim ve güvende hissediyorum, sevgiyle alıyorum. Hayal edebildiğim her şeyi güçle ve hızla yaşamıma çekiyorum. Tüm dileklerim beni ben yapıyor. Her dileğim gerçek oluyor. Ne kadar güzel arkadaşlar. Tüm dileklerim beni ben yapıyor. Her dileğim gerçek oluyor. Aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu, öyle de oldu, öyle de oldu diyelim arkadaşlar.
Bugün de benimle birlikte olduğunuz, bana zaman ayırdığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.